Değerli arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Hepinizi saygı, sevgiyle selamlıyor, kucaklıyorum. Değerli arkadaşlar, bugün sizlere kısaca kendimi biraz tanıtayım, kendimden bahsedeyim. Ee, kanalımızı yeni açtığımız için bugüne kadar bir konuşma, bir kendimi tanıtma şeyi yapmadım. Deneme yayını ne yaptık? Ama Allah nasip ederse inşallah çok iyi olacak. Öyle görünüyor. İnşallah daha da güzel olacak. Ben kendim bin dokuz yüz elli üç doğumlu Mehmet Kul. Namı diğer Tarzanoğlu. Şimdi Antalya Akseki Gümüşdamla mahallesinden, mahallesindenim. Orada ikamet ediyorum, orada oturuyorum. Değerli arkadaşlar, askerden önce Almanya'ya gittim. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Almanya'ya gittim. beş sene orada Almanya'da işçi olarak çalıştım. beş senenin sonunda geldim, askere gittim. Askerlik görevimi yaptım. Tezkeremi aldım, geldim. Geldikten sonra bir e, nakliyatçılığa başladık. İşte öyle bir müddet öyle devam ettik. Yıllar geldi geçti. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında başladık. Köyde kendimize ait bir alabalık çiftliği kurduk. Babamla, e, babam vardı ve kardeşimle beraber bir alabalık çiftliği kurduk. İleriki günlerde orayı da çekeceğim, sizlere tanıp, e, tanıtacağım. Gerçekten görmeye değer. Ha, bu arada o çiftliği kurmazdan önce, hani bunları niye söylüyorum, yapmış olduğum faaliyetler. Köyde bin dokuz yüz seksen altı yılında bir orman kalkındırma kooperatifi kurdum. Bizzat Orman Kalkındırma Kooperatifini kurdum ve faaliyete başladık. Çalıştırdık. Ee, köylü ormandan iş alıyorduk. Köylü vatandaşımıza veriyorduk. Vatandaşımıza iş sağlıyorduk. Ve ondan sonra ben bin dokuz yüz doksan yılına kadar bu kooperatifin seksen altıdan doksan yılına kadar bu kooperatifin başkanlığını yaptım.
Ve oradan sonra işte bu alabalık çiftliğini kurduk. Alabalık çiftliğini kurduktan sonra başkanlıktan ayrıldım. Ve öyle devam ettim. Yıllar yılları kovaladı tabii. bin dokuz yüz doksan yedinin, doksan altının sonu, doksan yedinin önü. O arada bir siyasi partinin Antalya Akseki ilçe başkanlığını görevine getirildim. Tam on yıl o görevde yerine getirdiğim, yani layıkıyla yerine getirdiğimi sanıyorum. Böyle bunu şey yaptı. Bu arada bizim şirketimiz vardı. Şirket, şirkette devam ediyorduk. Şirkette orman işleri yapıyorduk. İnsanlara ekmek veriyorduk. İnsanlara iş sağlıyorduk. Hani iyiydi, normal, güzel gidiyorduk. İşte bir e, sekte verdi. Bir işimizde bir bozulma oldu. iki bin yedi yılında ilçe başkanlığından ayrıldım. Tekrar devam ettim. iki bin on yılında şirket tabii sekt-, bir şey geçirdiği için şirketi kapatmak zorunda kaldık ve kapattık. Oradan sonra işte böyle e, yıl geldi bin dokuz yüz pardon e, iki bin on beş iki bin on beş yılının Mart ayında eşim Hakk'ın rahmetine kavuştu. Allah rahmet eylesin. Bana çok dokundu, beni çok üzdü. Gerçekten çok üzdü. İnsanın, Allah kimsenin yuvasını bozmasın, eşinden ayırmasın. Kusura bakmayın, bu duygusal anlarla sizleri de üzmek istemiyorum. Ama işte ne yapalım? Hayat bu. Hayat şartları. İnsan başından geçenleri Eşle, dostla, arkadaşlarla paylaşmazsa zaten derdi azalmaz. Yani bir insan ne kadar dertli olursan ol, ol, eşinle, dostunla o dertleri paylaştığın zaman inan ki rahatlıyorsun. Gerçekten çok rahatlıyorsun. Ha, çare mi oluyor, çare olmuyor ama hiç olmazsa bir nezle rahatlamış oluyorsun. Onun için e, işte sizlere anlatmak şeyini duydum. Bugün e, sazlı ve sözlü olarak, sazlı yapmak istemiyorum yani ama sözlü bir iki tane şiir okumak istiyorum. İnşallah seversiniz beni, beni affedersiniz. Yani işte bu e, duygusal anlar insanı gerçekten üzüyor. Şimdi sizlere şiirimi okuyayım. Kader böyleymiş, buna ne çare? Ne yapsam neylesem yoktur bir çare. Kimseyi düşürmesin Allah bu hale, eşini kaybetmiş durnaya döndüm. Tarzanoğlu gözümden akıyor yaşım. Bir anda uçurdum elimden eşim. Artık bozuldu gördüğüm düşüm, hayaller peşinde koşan düşlere döndüm. Değerli arkadaşlar, işte e, yıl bin dokuz yüz on beş, pardon, e, iki bin on beş yılında yazmışım bu şiiri. Sizlere bunu naklettim. Gerçekten çok zor ya. İnsan hani bunu anlatmakla falan, yani konuşmakla falan insan bunu anlatamazsın. Ne kadar konuşsan, ne kadar söylesen gerçekten anlatamazsın. Anlatılmıyor hani ama işte biraz önce insan işte ne yapacaksın, böyle anlatıyorsun, rahatlamaya çalışıyoruz. Onun için size nacizane yazdığım bir şiirim, şiirimi daha okuyayım. Onu da dinleyelim.
Koşar adım, koştu gitti, benden önce öldü yarim. Yılları yarıda kesip gitti, benden önce öldü yarim. Gitme dedim hayat durur, bağım bahçelerim gurur. Benli yalnızlığa koydun, dinlemedi, öldü yarim. Ev önünden geçen olmaz, dedim bana bakan olmaz. Hal hatırımı soran olmaz. Kader dedi, öldü yarim. Evet, değerli dinleyiciler, değerli arkadaşlarım, gerçekten öyle. Allah kimsenin yuvasını bozmasın. Yani evin önünden sinekler bile uçmaz oldu artık. Sen gidersen hayat zordur. Sana dedim mezar dardır. Yatamazsın, sığmak zordur. Ben sığarım dedi, öldü yarim. Kim pişirir benim aşım? Her gün ağrır benim başım. Sala bindi gitti, gitti yarim. Sobamızı kimler yakar? Bakan olmaz damlar akar. Damımıza baykuş düner. Laf tutmadı, öldü yarim. Şu dünyaya tam alıştık. Hiç yılmadan çok çalıştık. Evlada, evlada toruna kavuştuk. Bırakıp gitti, öldü yarim. Mutluyduk biz de sözde, akordum kalmadı sazda. Geri düştüm cümle sözde, acelesi varmış, öldü yarim. Tarzanoğlu yalnız kaldım. Emir haktan boyun eğdim. Artık ben de yalnız kaldım. Rahmetin bol olsun yarim. Allah mekanını cennet etsin. Allah mekanını cennet etsin.
Hepinize saygı, sevgi, selamlarımı sunuyorum. Değerli arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olup beni desteklerseniz size daha ileride çok güzel şeyler, çok güzel yerler, tarihi ve güzellik bakımından çok güzel yerler göstereceğim. Çok güzel şeyler e, anlatacağım. Çok güzel şiirler söyleyeceğim. Çok güzel türküler söyleyeceğim. Allah nasip ederse artık bundan sonra her hafta ikişer tane video atacağım. Beni destekleyin. Kanalıma abone olun. Çok teşekkür ederim. Abonelikler ücretsizdir. Bazı arkadaşlarımız diyor ki sanki yani ücretli bizde para kesiyor. Hayır, kesinlikle ücretsiz. Kesinlikle ücretsiz. Onun için hepinizden destek bekliyorum. Hepinize saygı, sevgi, selamlarımı sunuyorum. Hoşça kalın. Hayırlı <clears throat> geceler.